Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Zeki abi ve Şeyma Hanım buradan Afganistan'a doğru yola çıktı geçen hafta. Bugün de bildiğim kadarıyla sınırı geçtiler. Bugün salı. Muhtemelen Cuma'ya kadar da Tahran'da kalacaklar. Tahran'a Hazar Denizi kıyısından inecekler bu arada. Oraları gezdikten sonra Tahran'a inecekler. Pazar günü Tahran'da buluşacağız. Biz de yeni motorlarımızı aldık Mustafa kardeşimle beraber. İkimiz de birer tane R1300 GS satın aldık. Eski motorlarımızı verdik. Benimki otomatik, onunki normal düz vites. Ve buradan Cuma sabahı diye tahmin ediyorum. Basıp siz bu videoyu herhalde Cuma, cumartesi falan izlersiniz.
Biz de yolda oluruz o arada.
Biz de yolda oluruz diye tahmin ediyorum.
<laughs> İnşallah.
Buradan direkt Erzurum Yakutiye'ye gidiyoruz. Erzurum Yakutiye'de BMW'nin son servisi var. Yani en doğudaki servisi. Orada bakımları yaptıracağız. Rodaj bakımlarımızı yaptırdıktan sonra da direkt Van sınır kapısından devam edip Tahran'a Zeki abilerin yanına gidiyoruz. Planımız Bender Abbas'a kadar inmek. Yani onları oradan Afganistan tarafına uğurlayıp işte Kum, İsfahan, Şiraz yapıp Persepolis'i falan gezip Bender Abbas Keşm Adası'nı görüp ondan sonra tekrar geri gelmek üzerine, ama bu sefer dönerken Hakkari'den gireceğiz Allah kısmet ederse. Böyle bir rota yaptık kendimize. Tabii bu rotayı tetikleyen kim? Tabii ki Zeki Hoca. Yani <laughs> işte niye gelmiyorsunuz, niye bizimle beraber sürmüyorsunuz falan dedi dedi.
Ama 2 yıldır biz bunun planını yapıyoruz. Yani hatta İran grubu da oluşturuldu biliyorsunuz.
Aynen öyle. Evet, gidelim diye.
Hep var hayalimizde.
Mustafa ile sürekli ya ne zaman gideceğiz, ne zaman gideceğiz? Bahane oldu bize aslına bakarsan Zeki abi.
Evet tabii ki. Tabii ki evet.
Ve Koray da katılacak bize. O da Goldwing ile gelecek. Antalya'dan geliyor. Yakutiye'de buluşacağız.
Ha değişti motor.
Ha.
Goldwing oldu.
Ya şimdi onda RT de var, Goldwing de var.
<laughs>
Hangisiyle gelsen falan. Dedim Goldwing'le gel yani. En konforlusu o.
Çok iyi. Çok iyi.
İşte 2 GS, 1 Goldwing. Allah kısmet ederse Cuma sabahı, yani cumartesi buluşmuş oluruz diye tahmin ediyorum. Bizim tabii ilk gün yolumuz çok uzun. 1270 kilometre gideceğiz abi. Biraz performans yapmamız gerekecek.
Yani rodaja kadar mı? Rodajdan yani sınır mı 1270?
Yok. 1270 Yakutiye Erzurum abi.
Yani rodajımız 1270'te olacak o zaman.
Evet, 1270'te rodaj bakımına gireceğiz.
Gideriz abi, ne olacak? Makineler çiçek ya.
Çiçek ayrıca biz de performanslı süren adamlarız. Hani iki kişi olduğumuz için rahat yapıştırırız gibi geliyor.
Süreriz. Evet.
Eğer tabii ayrımbat olacağız. Yani 1200'ü geçmiş olacağız bir günde.
Nasıl olsa 80'e 90'ı geçmeyeceğiz.
Ya sabah erken çık.
<laughs> Tabii sabredeceğiz.
<laughs> 80-90 abi hız sınırı neyse o.
<laughs> 90. 90 abi.
Sabah çıkarsak erken, yani gün doğumu 6-6.30 civarı.
Evet.
Eğer marş basarsak akşam 7-8 gibi inmiş oluruz diye tahmin ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Allah nasip ederse tabii benzin istasyonlarında durup yeme içmeleri de orada halletmek lazım.
Ya tabii biz bir de şimdi ADV'den depoya alıştığımız için bir de yeni modelde 23 litre olan depoyu da 20 litreye düşürmüşler. Onu da ben bugün öğrendim.
Evet, 20 litre.
Yani 3 litre daha ayrıyeten de kaybımız var. Normalde biz 30'un üzerinde alıyordu ADV'ler.
Evet, maalesef.
Bunlar da 20'ye düşmüş. Yani dolayısıyla biraz daha sık mola vereceğiz mecburiyetten.
Evet. Depo bittikçe mola veririz.
Evet, o şekilde inşallah.
Böyle görünüyor. Triptik belgelerimiz hazırmış. Touring kurumundayız. Belgelerimizi alıyoruz. Şimdi motorlara koruma demiri taktıracağız. Vahit'e gideceğiz. Oradan da Allah nasip ederse sabahleyin sis farı taktıracak. Benimkileri Borusan takmış. Onun sis farlarına ihtiyacı var. Çünkü gece de süreriz diye tahmin ediyoruz. İşte eksiklerimizi tamamlayıp gidon yükseltmeydi, gidon topuzuydu. Ufak tefek eksiklerle beraber halledip Allah kısmet ederse Cuma günü yola çıkmayı düşünüyoruz. Bu giriş videosuydu. Devamı gelecek. Yoldan sürekli içerik çeker. Sizlere de bu seyahati detaylı şekilde anlatırız. Ufak ufak gidip belgelerimizi alalım. Ben çok heyecanlıyım burada birkaç gündür.
Hadi bakalım. <laughs> Evet, aynı şekilde.
Yani ne alayım, ne yapayım, her türlü eksiği düşünüyorum Mustafa yani.
<laughs> Bir de motora daha yeni bindim. Yani daha tanışmadık bile yani.
Sen de ADV'den geçtin.
Bayiden buraya kadar direkt geldim yani.
Evet.
ADV'den bir de şey geldi. <laughs> Yani kandırılmış gibi hissediyorum. <laughs> Bisiklet gibi, evet ya.
Bisiklet var.
<laughs>
Evet, kullanımı çok kolay. Ben de bayıldım yani.
Çok hafif.
Çok hafif, çok rahat sürüyorsun.
Evet, evet.
Belki de yani bunda kalır mıyız bilmiyorum ama biz ADV'ye geçeriz diye tahmin ediyorum.
Yok, geçeriz.
Geçeriz, garanti geçeriz yani.
Bana da öyle geliyor. <laughs>
Birkaç ay sonra ADV'ye geçeriz.
Evet, evet.
Şimdilik bununla idare edelim bakalım.
Evet.
Tamamdır. Biz belgeleri alıp Vahit'e doğru geçelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar herkese selamlar. Her GS aldığımızda <laughs> F8 GS'de de olduğu gibi yine Vahit'e geldik. Burada şimdi 1300 GS'e neler yaptırıyoruz onu anlatayım. İlk önce aslında buraya gelmeden önce PPF kaplamalarını yaptırdık motoru. Tüm böyle işte hatta farı da kapladılar, ön camı kapladılar. Muhtelif grenajların tamamını kaplamaları yapıldı. Yolda taş sıçrar falan filan diye. İndirimli de yaptılar sağ olsunlar. Zibart'ta yaptırdığım Z-Shield diye bir kaplama var. O çizildi mi kendini tedavi eden bir kaplama. Şimdi sıra koruma demirlerinde. Aslında gönlümden geçen Trotec taktırmaktı. Ama fiyatlarını duyunca aman Allah'ım dedim. Mustafa'ya da dedim ki Mustafa'cığım bunun fiyatı bu kadar, bunun fiyatı bu kadar. Ne diyorsun? Vahit çalışır dedi. <laughs> Geldik Vahit'e. Vahit bize koruma demirlerimizi takacak. Seyahate çıkmadan hemen önce motoru donatmamız lazım. İşte gidon yükseltmemiz, yan ayak genişletmemiz falan gibi operasyonlarımız var. İlk işimiz koruma demiri olmalı çünkü motosikletimiz düşebilir. Sonra Vahit'le anlaşırsak belki şat soft çanta da alabiliriz. Onu da konuşacağız ne yapacağımızı.
İşinize yarar. Çok işinize yarar.
İşimize yarar alın diyor ama paramız yok pek. Bakalım pazarlıkta ortak noktada buluşabilecek miyiz? Onun harici bu çıplak hali finalde koruma demirleri takıldıktan sonra da daha detaylı bir şekilde Vahit'le beraber başında konuşuruz. Şimdi işe başladık. Ara ara size görüntü alırım. Haydi görüşürüz. Evet, bütün güncellemeleri yaptık. Neler yaptık ufak ufak anlatalım size. Camı bir tık yukarı aldık diye girermişim konuya. <laughs> Vahit'ciğim eline koluna sağlık öncelikle.
Cam. Rica ederim, güle güle kullanın.
Acayip içime sindi. Koruma demirlerinin bu kadar şık olacağını düşünmemiştim. Taktıktan sonra baktım. Hakikaten çok şık olmuş. Çok beğendim.
İhtiyacınız olmaz inşallah seyahat boyunca.
Amin. Allah muhtaç etmesin kesinlikle. İşte gidon yükseltmelerimizi taktık, gidon topuzlarımızı taktık, orada şaft korumamızı taktık falan ama asıl bomba çantalar oldu. Şimdi bildiğiniz üzere GS'in çantaları, 1300'lerin çantaları sorunlu. Böyle kendiliğinden pıt diye açılıyordu. Doğal olarak satmıyor BMW onları. Biz de ne yaparız? Ben bir soft case mi alsam, arka çantama uyumlu çanta var mı sende Vahit falan diye sohbet muhabbet ederken Vahit dedi ki burada gerçekten dedi senin motorunla uyumlu çok güzel çanta seti var ve sana ciddi şekilde öneriyorum dedi.
Evet.
Ya olur mu olmaz mı baktık ettik falan, üzerine koyduk. Dedim ki sanırsın bu motor için yapmışlar.
Kapaklar bile aynı.
Çok güzel oldu. Shad'ın ne bunların modeli Vahit?
SH38X diye geçiyor.
Biraz özelliklerini anlatır mısın?
Expandable. Kapalıyken iki çanta motorun ortasını baz aldığımızda gidonun yine içinde kalıyor. Yani gidonun dışına çıkmıyor. Açtığımızda 38 litre oluyor. 7 santim büyüyor. Yani %40 gibi bir şey. Kask sığıyor.
Yani körüklü bir çanta yapısı var.
Neredeyse herhangi bir kask sığıyor açıkken. Tabii ki. Yani
Çantalar kapalıyken gayet ufak tefek. Diyelim ki yükünüz ağır veya kask koymak istiyorsunuz.
evet.
Körüğünü tık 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 3 parçayla açıyorsunuz. Büyüdüğü zaman kaskta alabilecek seviyeye ulaşıyor.
Yani BMW'nin çantalarının da kısaca anlatayım. Eskiden zaten Shad üretiyordu BMW'nin çantalarını. Vario'ları biliyorsunuz.
Evet, evet.
Eski tip düz GS'lerde, hala F800 GS'lerde, F750'lerde gelen çanta, mesela K1600'deki orijinal çantaları hepsini Shad üretiyor.
Çok kullandım. Evet. Tabii.
1300 GS için farklı bir firmayla anlaştılar. Sonra sorunlar çıktı biliyorsunuz. Tekrar Shad'la anlaşmışlar çantaların üretimi için, ama ne zaman hazır olur, yeni çantalar gelir daha belli değildir.
Süper.
Bunları da Shad aslında kızdığı için BMW'ye.
BMW'ye kızdı ve üretti, öyle diyorsun.
<laughs> Tabii. Körüklü çanta yaptı. Patenti BMW'deydi çünkü o Vario çantaların.
Ha.
Shad sadece üreticisiydi ama sözleşme bittiği için piyasaya öyle bir ürün sundular.
Şimdi şu çantayı bir çıkartalım ve çantayı taktığımız çanta demirini size göstermek istiyorum.
Tabii ki şöyle basit bir şekilde çevirip alıyoruz.
Tık tık.
Evet, tabii ki.
<laughs> Çanta zaten çok hafif.
Tabii.
Şimdi bu da çantayı taktığımız çanta demiri.
Tabii yok gibi zaten çıkardığımız.
Yani çantaları kullanmadığımız zaman da inanılmaz estetik duran, neredeyse motorların üzerinde çanta demiri var yok belli olmayan bir yapısı var. Çok beğendim Vahit.
Tabii çantayı taşımak gördüğünüz gibi çok kolaydır.
Hem hafif.
Tabii takarken de bu kadar. Bitti. Şunu da göstereyim kısaca.
Evet, körüğünü de göstersene bize, güzel.
Açıyoruz. Bitti. Bu kadar. Şu an tabii deneyelim istersiniz.
Kaskı koysana içine.
Tabii ki bu kaskta gerçi GoPro şeyi var, intercom da var. Sığar belki de. Yok, intercom'dan dolayı sığmıyor.
Tamam. Benim kaska bir bak.
Bu da yine sığmaz. Çünkü bunda da hem GoPro hem intercom var.
Ben sığacağını düşünüyorum o kaskın Vahit.
Zor.
Niye diyeyim?
Denedim daha önce.
Çünkü benim kaskın kabuğu ufaktır.
Evet.
Yani daha şey bir kask, derli toplu bir kask.
Şunu kendi kaskımı deneyeyim.
Aero mu?
Tabii. Aero önemli değil o. <laughs> Ne oldu? Terekli bir kask.
Tamam.
Koyuyoruz.
Ha vay.
Çok iyi abi.
Rahat bir şekilde sığıyor.
Süper. Aerox da kocaman kasktır yani.
Tabii kalıbı büyüktür ve gördüğünüz gibi çene de daha uzundur ve tereyi de var.
Evet.
Sığıyor rahatlıkla.
Müthiş. Şimdi bu körüklü olması kullanımı daha da avantajlı hale getiriyor.
Yine
Yani 1300 GS aldım ya yan çanta ne yapacağım derdinde olmayın. Burada Shad'ın gerçekten çok güzel yan çantaları mevcut. Sizlere de öneririm. Çok beğendim. Motorun arka çantasıyla, orijinal arka çantasıyla renk olarak da çok uyumlu oldu. Teşekkür ediyorum.
aynı zaten.
İyi ki bunları öner.
Rica ederim.
Ya ben soft çanta düşünüyordum aslında.
Evet.
Sen dedin ki bu çok güzel uyuyor.
Yani şimdi tabii uzun bir yolculuk yapacaksınız.
Seni dinlediğim için mutluyum yani.
Nerede kalacağınız belli değil. İlk defa gideceğiniz bir yer.
Her şeye ihtiyacımız var. Çok doğru söylüyorsun.
Yani dışarıda bırakabileceğiniz kısa bir süre olarak da olsun. Yani dışarıda bırakabileceğiniz soft çanta biraz, evet tabii ki kilitli.
Haklısın. Kilitli olması çok daha mantıklı.
En az 1-2 saat sorun yaşamadan otelin önünde bırakabilirsiniz. Ama soft çanta yani falçatayla, bıçakla kesip tabii ki.
Tabii tabii tabii. Soru işareti. Aklın kalır abi. Aklın kalır. O yüzden aklımızın kalmayacağı güzel bir çanta setine sahip olduk.
Tabii.
White'in önerisiyle iyi ki önermiş. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Güle güle kullanın. Yani
Motorun işte koruma demirlerinin bu kadar şık olması, işte arka çantaların acayip böyle uyumlu ve şık durması beni müşteri olarak çok memnun etti.
evet.
Esnaflığını ayrı severim White'ın ama bu önerilerinle beraber, yani ben mesela başka bir marka koruma demiri istiyordum.
Sağ olun.
White dedi ki abi gel burada çok güzel olacağını göreceksin dedi. Geldik taktığı zaman da dedim ki hakikaten çok güzel oldu. Gayet de güzel korur. Şimdi gönül ferahlığıyla seyahate çıkabiliriz abi.
İnşallah. Kazasız belasız yani <laughs> yok abi bir şey yapmadık.
Çok teşekkür ederiz. Sen de emek verdin.
Camı da bir deneyin de. <laughs>
Yani evet, eğer cam rüzgarı kesmezse ve ben mutlu olmazsam sana telefon açacağım.
Evet.
Abi bana Van'dayım camı gönder derim.
Tabii ki. Gönderirim. Tabii.
Bana kargolarsın, ben söker takarım.
Basit zaten. Tabii ki. Tabii.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, GS artık yola. Yeni 1300 GS'imiz, otomatik vites 1300 GS'imiz yola hazır. Seyahatimize başlamak üzereyiz. Nereye gidiyoruz? İran'a, Tahran'a, Zeki abilerle buluşacağız. Tahran'dan aşağıya Bender Abbas, Keşm Adası'nı falan dolaşıp, tabii arada İsfahan var, Şiraz var, Kum şehri var. Görme. Hatta Tahran'a gitmeden senin memleket var, Tebriz.
Sıcak bölgeler. Tebriz var. Tebriz var. Evet. Tabii yakınında.
Tebriz'e uğrarız ama Tebriz'le Tahran arasında Alamut Kalesi var.
Evet.
Lokasyonu doğru söyledim mi?
Gazvin diye bir şehir.
Gazvin'de.
Tebriz'le aşağı yukarı 300-480 kilometre mesafesi var. Yani Tahran'a doğru.
Tahran tarafı.
Tebriz'den 480 kilometre ilerlediğinizde Tahran'a doğru orada o güzel.
Anladım. Yol üstünde Alamut Kalesi'ni göreceğiz, Persepolis'i göreceğiz.
Tabii. O Şiraz'da.
Şiraz'da.
Persepolis.
Zaten Şiraz'da ibadet edebileceğimiz de çok güzel yerler var. Yani ben Gerçekten hepsini gezmeye niyetimiz var.
Evet. Yazda gideceksiniz kesin.
2 hafta ayırdık. Keyifli bir gezi olsun.
Güzel.
Sağlıklı saatle gidelim, dönelim. Bugün işte belgelerimizi aldık.
Amin.
Zaten Lopas dedikleri işte gümrük geçiş karnesi.
Evet.
Onunla beraber aldıktan hemen sonra buraya geldik. Motoru seyahate hazır hale getirdik. Buradan da yola çıkıyoruz. Allah izin verirse Cuma günü. Hepinize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa otomatik vitesinden taktığım aksesuarlara kadar istediğinizi sorabilirsiniz. Ben de yorumlarda size elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.